NCM YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Risk Birim Müdürümüz Yeşim Çuğunlular ile beraberiz. Merhabalar Yeşim Hanım.
Merhaba Egemen.
Sizler için bugün borsa ve hisse senedi yatırımcısı aynı zamanda dolar Türk lirası tarafına bakış yapacağız. Öncelikle aslında haftanın başından beri yatay bir seyir izlediğini görüyoruz. Bugün Borsa İstanbul, daha doğrusu bist 100 endeksinde de 1456 seviyesinden açıldığını gördük. Aslında geçtiğimiz hafta yaptığımız yayınlarda Risk Birim Müdürümüz Yeşim Hanım'ın da 1470 seviyesine dikkat çektiğini görmekteyiz. Aslında hala aynı bir durum var, yatay bir seyir var. Hangi sektörlerin ön plana çıkmasını bekliyorsunuz? Borsa İstanbul yatırımcısına neler söylemek istersiniz?
Evet Egemen, çok uzun zamandır aynı aralıkta sıkışmış durumdayız. 1444 aslında bizim öncelikle bir direnç seviyemizdi. Şimdilik de kuvvetli bir desteğimiz haline geldi. 1470'e doğru, yani 1460'ın üstündeki hareketlerde hep satış dalgasıyla karşılaştık. Bugün de yine 1470'lere doğru yaklaştıkça satışların geldiğini görüyoruz piyasada. 1444'ün tutma ihtimalini şimdilik yüksek görüyorum ama biliyorsun ki çok önemli bir nokta var. Jackson Hole'da Powell'ın yapacağı açıklamalar. Geçtiğimiz haftalarda yapılan açıklamalarda biraz daha şahin açıklamalarla birlikte piyasalarda dalgalanmalara sebebiyet vermişti.
Kesinlikle.
Varlık alımlarının azaltılması telaffuz edilmeye başladığında piyasanın reaksiyonu hep çok agresif oluyor. Biz bu varlık alımları yapılırken bu pastadan payımıza düşen nemayı alamadık. Ama tersi bir dalgada da onlar kadar değer kaybetmesek bile bu rüzgardan muhtemelen olumsuz etkileneceğiz diye düşünüyorum. Fakat şimdi FED üyeleri iyi polis, kötü polis oynayaraktan devamlı piyasaları psikolojik olarak varlık alımının azaltılmasını hazırladığı kanaatindeyim. O yüzden de devamlı farklı çatlak seslerin çıktığına şahit olacağız. Bunlar aslında piyasaları psikolojik olarak varlık azaltımını hazırlamak amacıyla yapılan açıklamalar.
Evet, aslında sizin de bahsettiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda varlık alımlarına yönelik açıklamalar gelmişti. Aynı zamanda koronavirüsün henüz ekonomideki etkilerinin henüz tam olarak net belli olmadığı ve hala etkisini sürdürebileceği söylenmişti.
Hı hı.
Bugün de aslında sizin bahsettiğiniz üzere benzer bir açıklama geldi. Kansas Fed Başkanı Esther George, Fed'in tapering yani varlık alımını çok geç olmadan, açıkçası varlık alımını azaltmasına çok geç olmadan başlaması gerektiğini söyledi.
Hı hı. Evet.
Yarın da online olarak gerçekleşecek bir Jackson Hole var.
Evet.
Sizin tam olarak buradan beklentiniz ne? Sizce aynı şahin açıklamalar gelecek mi?
Evet, muhtemelen farklı açıklamalar gelecektir ama esas önemli olan Powell'ın açıklamaları olacaktır. Burada her türlü açıklama gelebilir. Yani bunu şu an kestirmemiz çok mümkün değil. Bu sebeple yatırımcıların hani çok da risk almadan bu açıklamaları karşılıyor olmaları çok önemli. Risk almadan kastım burada kaldıraçlı ürünlerden ve kredili yatırımlardan uzak kalması kanaatindeyim.
Bu açıklamaların öncesinde de küresel piyasalara baktığımız zaman zaten risk iştahında da çok büyük bir değişiklik görmüyoruz. İvmenin de azalarak devam ettiğini görüyoruz, yukarıya ivmelenmenin de. Piyasalarda kendini buna biraz hazırlıyor gibi görünüyor bana. Bugün çok ilginç bir haber daha var. Güney Afrika'nın faiz arttırımı. Bu bizim için de önemli bir haber olduğu düşünüyorum. Güney Afrika'nın faiz arttırımına gidiyor olması Fed'in enflasyonun geçici açıklamasına da aslında çok inandırıcı olmadığını bir göstergesi olduğu kanaatindeyim ki biz de önümüzdeki günlerde tekrardan faiz indirimi tartışmalarının gündeme gelmesi noktasında bizim için de çok önemli bir nokta. Dünyada faizlerin arttırıldığı bir dönemde de bizim faiz indirimi konusunu tartışıyor olmamız ne kadar gerçekçi olacak onu şu an kestirmek çok zor açıkçası.
Katılıyorum açıkçası size Yeşim Hanım. Son olarak da dolar Türk lirası paritesine gelmek istiyorum. Aslında geçen haftadan bu yana dolar Türk lirası paritesinde bir aşağı salınım var tabiri caizse.
Hı hı.
Bugün aslında yayınımızı çektiğimiz sıralarda da 8.36 ile 8.39 seviyeleri arasında ilerliyor.
Evet.
Siz önümüzdeki günlerde yurt içi, aslında yurt içinden de yurt dışından da önemli gelişmeler var.
Hı hı. Hı hı.
Ve açıkçası kısa vadede neler söylemek istersiniz yatırımcıya dolar Türk lirası paritesi hakkında?
Dolar TL paritesine baktığımız zaman evet, Haziran ayından itibaren TL tarafında bir değerlenme görüyoruz. Bunun biraz daha devam etmesi mümkün olabilir. Fakat burada bizim önemli olan olarak takip etmemiz gereken dolar endeksi ve Amerikan faizleri. Amerikan faizlerinde çok ciddi bir şekilde bir aşağıya gelmesi söz konusu olmakla birlikte dolar endeksinde de 92-94 bandında bir sıkışma söz konusu. Burada dolar endeksinin 94'ün üstüne doğru hareketlerde dolar TL olarak biz de buna reaksiyon veririz kanaatindeyim. Aslına bakarsan hani dolar TL'nin değerlenmesi ya da değer kaybetmesinden çok bizim ekonomimiz için bunun daha stabil, daha istikrarlı bir görünüm sergilemesi çok daha önemli. Çünkü ülkemizde ilk 500'e giren büyüklükte firmalarına baktığımız zaman bilançolarını ayarlamakta, kuru tahmin etmekte çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Hedge mekanizmalarını her ne kadar kullansalar bile bilançolarında çok ciddi oynaklıklara sebebiyet veriyor. Doğal olarak ben hani dolar TL'nin çok agresif düşüşlerinin de çıkışlarının da bizim zararımıza olduğu kanaatindeyim. Burada bir istikrarın yakalanması ekonomi açısından ve firmalar açısından çok daha önemli olacağını düşünüyorum.
Haklısınız aslında, sizin de bahsettiğiniz gibi birazcık dolar Türk lirası paritesinde asıl olayın Türk lirasının güçlenmesinden doğmalı olduğunu düşünüyorsunuz siz de.
Evet.
Son olarak da açıkçası izleyenlerimize her zaman olduğu gibi ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Öncelikle Yeşim Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Burada sizler için değerlendirmeler yapmaya çalıştık. Siz de bizim piyasa yorumlarımızı takip etmek isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, iyi, güzel bir hafta diliyorum.
Hoşça kalın.